Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda şöyle bir gezelim. Bir haftadır bahçeyi gezmiyoruz arkadaşlar. Hangileri açtı, hangileri kapandı. Bakın bunlar güneş enerjisindeki küpelerim. Bu daha hiç açmayan. Bunlar usul usul başlayan. Şu da kırmızı bordo olacak galiba. Benim de sarmaşık gülüm açtı en sonunda. Açık renkleri önce açıyor arkadaşlar. Bu koyu renk sıcak olan yerlerde çoktan açtı da benimki daha yeni yeni açıyor. Bu sakızım da çok güzel arkadaşlar. Ebruli ebruli açmaya başladı sakızlarda. Ortancalar bayağı bir renk göstermeye başladılar şöyle arkadaşlar. Bakın o karşıdaki geçen yıldan kalan cam güzelim kalıyor arkadaşlar. Yalın katlar hiç nazlı olmuyor. Kırdığınız her dal tutar. Hiç firesiz. Çan çiçekleri tohuma durdu arkadaşlar. Renkler yavaş yavaş gitti. Kahverengiye dönüştü. Bu da tek kaldı garibim. Bunları ben her zaman kesiyordum ama Özcan Çiçekçiliğin sahibi abla onları kesme, tohuma dursunlar, tohumlarını bana getir dedi. Ona götüreceğim. Ben 4 yıl bekleyemem onun açmasını. 3-4 yılda açıyormuş arkadaşlar tohumdan olan amaryllisler. Soğanlılar gibi hemen değil. Bunlar güzelliklerine devam ediyorlar. Buradaki yıldız çok güzel. Bunun latincesini Ayşe'cim söylemişti ama benim aklımda durmuyor arkadaşlar. Milyon çanlarmış <laughs> Türkçesi. Bayağı bir sağlıklı gelişiyor.
Dün video çekemedim arkadaşlar. Evvelki gün o teyzenin videosunu çektiğim gün anneme gitmiştik. Ondan biber fidesi, domates fidesi aldım. Dün ikindiden sonra indik aşağı, onları ektik. Daha dün tarlayı ekime hazır hale getirdik arkadaşlar. Altı çamur, üstü kupkuru. Bu yılki gibi hiç bilmiyorum. Her sene Mayıs'ın 7'sinde 10'u arasında ekiyorduk. Bu mevsim hemen hemen hasata başlıyorduk arkadaşlar. Bu sene ekemedik. Karpuzları daha geçen gün ektik. Bu saatten sonra ne zaman olurlar? Rabbim izin verirse yeriz. Vermezse bakarız, bilemiyorum. Dün bayağı bir biber domates ektik. Bugün de ikindiden sonra ineceğim. Bamya ile taze fasulye atacağım toprağa arkadaşlar. Ondan sonra da bekleyeceğim. Allah verirse yiyeceğim, vermezse bakacağım. Bir ara bu sene hiç ekmemeyi bile düşündüm. O kadar sinirimiz bozuldu. Kaç kere insan getirdik, tarlayı sürdüremedik, taratamadık arkadaşlar. Çamur sabanlara, taraklara sarıyor. Olmuyor yani, olacak gibi değildi. Klematisler daha çiçekli, yeni yeni tomurcuklar geliyor ama fazla dayanmaz bundan sonra arkadaşlar. Yerlerine giderler. Ağaç hatmiler açmaya başlamış. Hatmi güller. Bakın koyu bir bordo. O kadar güzel ki rengi. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Çok güneş var. Bu katlıydı arkadaşlar. Yarım kata döndü. Yarım katlı şimdi. Çiçekler zamanla yozlaşıyor. Bakın mor telgrafıma ne kadar güzel oldu. Gladiyörler yavaş yavaş ok çıkarmaya başladılar arkadaşlar. Onlar gelecek. Ve çiçekleri, pamuk çiçekleri. Lilyumlar açmaya başladı arkadaşlar. Daha fare doğurdu gene. Instagram'daki avatarımdaki lilyum arkadaşlar. Kaç yıldır bende. Bu yıl boy atamadı çünkü ortasına bu dahliayı ektim. Annemin bir komşusundan getirmiştim. Çok küçüktü yumrusu. Yeteri kadar büyük değildi. Yere ekmeye cesaret edemedim.
Burada gözümün önünde saksıda kontrol daha kolay oluyor. Büyüsün ondan sonra alırım dedim. Oraya aldım arkadaşlar. O da lilyumun boyunu kısalttı. Şekerparelerim. Çok kocaman çiçekleri maşallah subhanallah. O çingene şalvarım da orada hiç çekilmiyor garibim. Kenarda kaldı. Şunun rengine bakın arkadaşlar. Ha, lilyumun kenarındaki şey açmış arkadaşlar. Bakın siyah kala açmış. İçerideki Alaska fil kulağının dibinde var. Bir tane de turuncu da var. Onun da pembe olması gerekiyor. Bu siyah olduğuna göre o da pembedir. Büyük bir ihtimalle. Bu mor telgraflarda nerede olurlarsa yığınla açıyorlar arkadaşlar. Bu kadar kaprissiz. Bakın burada da bir küpem var. Yerde. Kütüğün kenarında, küpün içinde. Burada da küpem var, mayışmış sıcaktan arkadaşlar. Az sonra toparlanır. Gölge geldi artık. Bugün Japon gülleri güzel açmış. Hepsinde çiçek var. Ekranda göremiyorum. Çok güneş var. Bakın bizim sakızlar daha bu kadar. Bu benim güzelliğim. Çiçek açması güzel de yapraklarının geldiği hale bakın çiçek açtıktan sonra. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Atlaslar çiçek açınca yapraklarının suları soruşuyor. Bunlar açmaya başladı arkadaşlar. Bu mavi olacak büyük bir ihtimalle. Bu da beyaz olacak herhalde. Gün güzelleri iyice kabardılar. Azerbaycan'da bile Nathan'ınkiler açmış. Benimkiler Türkiye'de açamadılar daha. Oranın iklimi buradan sıcak demek ki. Kıbrıs'ınkiler de açtı. Bakın bunları güneşe çıkarınca nasıl hemen fark etti arkadaşlar. Dikenler tacı. Güneşe aşık bu kızlar. Güneşi görünce açıyorlar. Bu milliğimi de düşürmüş kediler, kaldırdım. Abitülonumun güzelliğine bakın arkadaşlar. Sarı da güzel gelişiyor. Emine ablamın getirdiği sarmaşık abitilon da bayağı güzel gelişmeye başladı. Dikenler tacının dibindeki mor yıldızla açıyor. Yavaş geliyorum gibi oluyor ama bilmiyorum arkadaşlar. Yavaş mı geliyorum? Hızlı mı geliyorum?
Bakın Selluka daha bu kadar. Büyüyecek de bana çiçek açacak bu sene. Geçen sene açmıştı. Mis gibi de kokuyordu. Ölmediğine şükrediyorum. Bakın size küpeleri göstereyim arkadaşlar. Hiç bu kadar iri küpe gördünüz mü? Ne kadar kocaman. Maşallah, subhanallah. Ama yalnız bir hata yapmışlar galiba arkadaşlar. İkisi de aynı renk çıktı bunların. Bunları 4 değişik renk almıştım. İkisi kaldı. Birisinin anneme gitti, kesinleşti. Geçen gün gittiğimde baktım. Benim küpe annemde oturup duru. Güya onu benimkilerden ekmiştim. Kimse kimsenin kısmetini alabilir mi? Alamaz. Onu da askılı saksılara ekmiştim. Ama daha bu yıl hiç rengini görmeden küpeyi anneme vermişim. <laughs> Dedim bari bir dal alaydım anneye. Ama daha ben <laughs> daha koparacak kadar yok. Bunları da gölgeye koydum arkadaşlar. Ya soğuk ya çok sıcak oluyor. Gariplerimin istediği havayı bir türlü bulamıyorum. Aklım çıkıyor bir şey olacaklar diye. Ay bak bak doyamıyorum bu küpeye. Helal olsun. Gerçek aynı renkte yollasalar çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Bu sene yeniden alırım. Kışa kadar erersek. Bilmiyorum. Önce yavrusunu gösterelim. Sonra annesini göstereyim arkadaşlar. Bunlardan bu sene bayağı bir fideledim. Bir dahaki sene bunu tümden, bununla o siyah olanı tümden tıraş edeceğim. Hepsini taze dallarını alacağım. Kendisini artık diskalifiye edeceğim arkadaşlar. Çok yaşlandı. Benim güzel kızım. Verimli kızım böyle arkadaşlar. Bunları nasıl büyütür açar diyordum ama büyüttü ve de açtı. Becerikli çıktı maşallah. Hamarat kızım benim. Küpeler başladı artık arkadaşlar. Hiç açmayanlar da var daha ama açanlar da, bakın bu aradaki de beyaz. Morlar çok yığılmış buraya. Mürdüm olan.
Bunlar daha serbest, rahat bir yer istiyorlar ama şimdilik bulamıyorum bu cam güzellerini arkadaşlar. Bütün güzel gölgeleri bu küpelere verdim. Bu da beyaz arkadaşlar. Hangisi çirkin ki? Hepsi güzeldi. İşte insan değişik renklerini arıyor arkadaşlar. Bakın burada daha iki tane açmayan cinsi var. Nasıl açarlar bilmiyorum. Açsınlar göreceğim. Olmasa da fark etmez. Zaten çok güzeller. Bir daha deneriz. Gelecek yıl. Mor sardunya arkadaşlar. Ama fuşya gibi çıkıyor galiba telefonda. Beyaz küpem de hafif bir pembelendi bu sene. Tamamen beyaz kalamadı sap. Açimenesler çıkıyor arkadaşlar. Daha yeni çıkıyorlar. Bunları ta kışın ekmiştim. Böyle 4 saksı. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Bir de Halil İbrahim Türek'ten aldım. Özeller var. Renk renk onlar da ama bunlar kadar hızlı çıkmıyor onlar. Biraz daha nazlı çıkıyor onlar. Çardağın içi böyle arkadaşlar. Burası koruma alanı gibi oluyor çiçekler için. Sıcakta. Dünyanın her neresinden izliyorsanız, saat kaçta izliyorsanız arkadaşlar, hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kandıra Ahmethacılar Köyü'nden selamlar, sevgiler. Beğenileriniz için, yorumlarınız için abone olan arkadaşlar var yeni, onlara hoş geldiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek üzere.